İleri yürüyünce olmuyor. Tamam. Bir şey fark ettim ya. Bunun bir tarafı eksik. Neden olmuyor? İleridekileri kırmazsan olmaz tabi. Gülme. Duygumu kaybettim.
One life,
O ne lan demiş.
you will see.
Bu da bitti.
Only we are strong in the new God has given us.
Tanrı'nın bize verdiği bu yeni dönemde liderlik edecek. Ne yapıyorsun lan? Güçlü sadece biz varız. Ben altyazıların birazını da kaçırdım. Aa bak burası kızın şeyiydi. Ben bunu patlatmıştım 5'te. Sağ tarafta biri mi ışınlandı, bana mı öyle geldi? O Joseph. Yani Far Cry 5'teki düşmanımız, tekrar söyleyeyim. Baba dedikleri adam. Onların tabii oradakilerin lideri. İyi yayınlar. Teşekkür ederim Serdar. Tekrar hoş geldin. İyi yayın. Mesaj atanından belli oluyor arkadaşlar. Yayında mesaj yoksa hiç iyi geçmiyor. Nereden biliyorsunuz diye sormayın. Ama çok iyi biliyorum. Şu an kimler burada? Bir buradayım yazabilir misiniz? Sizden ricam. Çünkü 4 kişi gözüküyor ama 4 kişiden fazlayız gibi. Bir tane daha hayvan. Tabii geçerken almasam olmaz. Tek baba vardır, o da Barış <laughs> Baba. Benden baba olmaz arkadaşlar. Beni dost olarak görün. Ama dikkat edin.
The wind,
Dostunuza silah vermeyin, ben olsam bile. Biz buradayız ben demiş. Tamam, yalnız kurt buradaymış. Teşekkür ederim yazdığın için. Merlin burada, moderatörüm sağ olsun.
our only choice is to turn the past.
Tek çaremiz vardı, geçmişe sırtımızı dönmek. Hatırladıkça altyazıyı okuyayım. Çek diyor lan. Çek bakayım. Aa, yukarıdaki dönüyormuş. Şimdi bir soru. El feneri burada mı? Burada. Çek bakayım. Çek babam çek. Eksik yerler bunda uygun olacak. O yüzden bir daha çek. Bence hiç olmadı gibi ama.
Witness how the past and present align with the circle of time.
Geçmişin ve geleceğin zaman döngüsünde. Bir dakika dur. Çek. Çek. Bir çek. Ben mi yanlış görüyorum, şaşayım. Yapacağım. Korkmayın.
Every single piece must be where it is meant to be.
Bir şey soracağım.
Nothing can be missing.
Hiçbiri kırılmıyor. Güzel.
Şansımı denedim hiç olmazsa. Hepsinin bir tane sırrı oluyor ya, bununki neymiş acaba? Bak elimdeki muska şu an oradakiyle aynı gözüküyor.
Civilization turned and turned
Medeniyet ilerledi ilerledi ve
until only we were left standing.
ben de diyorum bu işte bir terslik var. Al sana terslik. Eksikmiş. Bir saniye, biz buradayız. 4 kişi kim bakalım demiş. CS2'de kutuları açayım mı yoksa satayım mı? Sence ne yapayım? Kutuları sat. İster beklet sat, ister sonra sat ama sat yani. Ben açma taraftarı değilim ama. Açınca daha fazlasını verdiği doğrudur. Ama tehlikeli. Bakayım, büyük ihtimal şimdi doğru oldu. Beceremedim ki saattir. <laughs> Yalnız kurt gülmüş. Heh, sonunda. Bir açtım kötü geldi demiş.
The old ways led us to ruin.
Bir dakika bakacağım. Eski yollar bizi günaha sürükledi.
The only way forward
Gelecek için en iyi yol günahsız yaşamak.
without sin.
Ben burada fener olduğu için ona yanıldım.
Do you understand?
Anladın mı demiş. Adamın mesajının yarısını okumadım. Ben sana dedim kasaları açma. Anneme 4 gün önce hediye aldım.
God has cleansed the world of sin.
Anneler günü diye şimdi geldi. Tam zamanı Tanrı dünyayı günahlardan arındırdı ama yine de kalanlar var.
And yet it remains.
Soruştur. 5 dolar yükledim. Bir sandık daha açarım.
Sin is in our blood,
Ondan sonra artık satarım. İçim kanından, kanımızdan, bedenimizden, ruhumuzda.
our flesh, our souls.
Şey diyeceğim kanka. Kasa sat, 5 dolar öyle biriktir. Geldik mi ya?
A beast lurking inside,
İçimizdeki saklanan bir yaratık.
waiting to break us or be slain.
Bizi yıkıp geçmek için bekliyor, onu öldüreceğiz. Yolu takip et. Hangi yolu?
God told me of the collapse.
Tanrı bana çöküşten bahsetti. Ben de hazırlanmak için ailemi topladım demiş.
I gathered my family to prepare for it.
Ailesini yok ettik birazcık. Patlama olduğu sıra gördüğünüz gibi bir şey merak ettim.
But hell
Patlama kuzeyde olmuş. Onu öğrendim şimdi.
had followed the white horse,
Ancak beyaz atı cehennem takip etti.
the one that could not walk away.
Kalkıp da gidemeyen Hollandalı'nın şeyine giriyoruz. Ne denir ona? Yeraltı sığınağına. Burada FarCry 5'teki karakterimizi bağlayıp bırakmıştı. En son öyle görmüştük.
I thought I had fulfilled my obligation to God,
Tanrı'ya karşı olan sorumluluğumu yerine getirdim sandım. Ancak bana son bir sözü daha oldu.
but he had one more thing to say to me.
Hollandalı'nın yeraltı sığınağı değişmiş. Bağlı kimse yok. Al diyor. Eski şeyler ne denir ona?
He told me you would be worthy of this.
Joseph'in sözü. Senin layık olduğunu söyledi tüm bunlara. Karalanmış not, düşünemiyorum. Yavaş yavaş acıkıyorum. Yakında yukarı çıkmamız gerek ama korkuyorum. Doğru şeyi yaptığımı düşünüyorum. Şimdi de doğru şeyi yapmak istiyorum. Beni affettiğini söylüyor fakat ben yapamıyorum. Doğru şeyi yapıp yapmadığımı bilmiyorum. Anlamıyorum ve bana verdiği tek şey kelime. Yalan yanlış okudum. Bura bitmedi mi? Nasıl yani bura bitmedi mi? Aa, burada da varmış. Kelime. Hayatta kaldım ve artık benim üzerimde hiçbir güçleri yok. Şimdi ise Tanrı'nın koşulsuz sevgisinin huzuru içinde ailemin huzurlu yoldaşlığı tarafından korunuyorum. Ve şimdi tamamen kabul edilmenin ne demek olduğunu biliyorum. Senin tarafından ailem demiş. Kaçırdım, başka var mı diyecektim. Ay, çoğalmaya başladı, okumuyorum. YouTube'dakiler için birkaç şey yapacağım. 3, 2, 1. Okumak isteyenler YouTube'daki canlı yayına bakabilir. 3, 2, 1. Gidiyorum. Canlı yayına bakmazsanız bu bölümler seneye gidecek. O anca oradan izleyebilirsiniz. Her gün 10 dakikalık bir video. Sığınaktan ayrıl. Hollandalı'nın sığınağı da bitti. Sonunda ya, orman oldu. 5 dolar yükledim, bir sandık daha açarım. Sandık açmak yarı mantıklı ya. Bence oradaki parayı sadece döndür. Şimdi uça uça oraya gidelim. Kehanet görevi tamamlandı. Kehanet görevi ayrı bir şeymiş demek ki. Ne verdi acaba? Sol aşağıda bir şey görmedim ben. Buradan tekrar teşekkür ederim arkadaşlar attığınız hediyeler için ve özellikle beni sev attığınız için teşekkür ederim. Benim için beni sev atmanız değerli. Diğer hediyeleri bağış olarak görüyorum. Beni sevin yer ayrı. Hani birinin hediye atmasını isteyecek olsam ve hatta gerekirse kasayı ben vereyim. Jetonunu ben vereyim, beni sev atsın. Atamayan varsa haber versin. Mesela Serdar, sana yukarı kasa bırakabilirim. Yanında kalp gözüksün. Sadrax mesaj atmış. Güzel kardeşimiz sonunda tatilinden dönmüş. Büyük ihtimal <laughs> grubuna bakmaya başladı. Eyvallah. Yalnız bilgisayarda tek gözü kapalı gülüyor. Burada da tek gözü kapalı gülüyormuş ama açık olan gözü yuvarlak.
Şimdi hızlıca buraya da geçelim. Bugün yayın güzel ya, sevindim. Dediğim gibi mesaj geliyor. Böyle devam edin. 2 tane topladım. Kaç tane varmış? 3 tane topladım. Şurada da bir tane gördüm ama oraya nasıl gideceğim? Online oyun oynayacak var mı? Canım sıkıldı. Kanka ben hikayeden devam etmeyi planlıyorum. Şeye sor. Belki gelirler. Sinopluyum. Gruba sor. Can falan gelir belki. Burası da bitti. Sonunda.